Orta beyin aynı zamanda mezensefalon olarak da biliniyor. Serebral akuaduktu çevreliyor ve iki ana bölümden oluşuyor. Tektum ve tegmentum. Tektum, başlıca yapıları olan üst kolikuluslar ile alt kolikuluslar beyin sapının dorsal yüzeyinde yer alan dört şişkin çıkıntı şeklinde görünürler. Beyin sapında diensefalon, orta beyin ve arka beyin bulunmaktadır. Allah'ım ya Rabbim ya. Memelilerde başlıca görsel refleksleriyle hareket eden uyaranlara verilen reaksiyonlarda rol alırlar. Tegmentum, tektumun altında yer alan mezensefalon kısmını içerir. Retiküler formasyonun rostral ucu göz hareketlerini kontrol eden çeşitli çekirdekler, periakuaduktal gri madde, kırmızı çekirdek, substantia nigra ve ventral tegmental alan gibi yapılardan oluşuyor. Retiküler formasyon birçok çekirdeği içerisinde barındıran büyük bir yapı. Karmaşık dendritik ve aksonal süreçlerle birlikte difüz bir nöron ağını, artık böyle biraz daha ilkel kısımlara gidiyoruz. Uyku, uyanıklık, dikkat, kas tonusu, hareket ve çeşitli yaşamsal reflekslerin düzenlenmesinde rol oynuyor. Yani birçok vücuttan gelen artık şeyler, sinirler buradan serebral korteks, talamus ve spinal kord gibi yerlere aksonlar projekte ediliyor buradan. Yani spinal kord aşağıda oluyor da işte yukarıya oradan spinal kord'dan ya da bak oraya aksonlar projekte ediyor diyor. Üçüncü ventrikülden dördüncü ventriküle doğru giderken serebral akuaduktu çevreleyen bölgeye ise birçok nöron hücre gövdesini içermesi nedeniyle periakuaduktal gri madde adı verilmiştir. Burası savaşma ve çiftleşme gibi türe özgü davranışları oluşturan ardışık hareketleri kontrol eden nöron devrelerini içermekte. Morfin gibi opiyatlar bu bölgede yer alan nöronlar üzerinde yer alan o reseptörleri uyararak organizmanın ağrıya olan duyarlılığını azaltmaktadır. Kırmızı çekirdek ve substantia nigra önemli birer motor sistem bileşenleridir. Kırmızı çekirdekten köken alan bazı akson demetleri spinal kordda serebral korteksten ve serebellumdan motor bilgilerin getirilmesini sağlayan iki ana sinir lifi sistemi meydana getirirler. Substantia nigra aksonlarının kaudat çekirdek ile putamene projeksiyon gösterdiği nöronlara sahiptir. Substantia nigra neydi? Siyah maddeydi. Aksonlarının kaudat çekirdek ile putamene projeksiyon gösterdiği nöronlara sahiptir. Bu nöronların dejenerasyonları sonucunda Parkinson hastalığı meydana gelir.
Arka beyine geldik. Dördüncü ventrikülü çevreleyen arka beyin iki ana bölümden oluşuyor. Metensefalon ve mielensefalon. Metensefalon, cerebellum ve pons'tan oluşuyor. Cerebellum her iki yarı küre ile birlikte cerebellum, cerebrumun minyatür bir versiyonunu andırır. Serebeller korteks ile çevrili olup yapısında bir dizi derin serebeller çekirdeği barındırır. Bu çekirdekler serebeller korteks ile kendilerinden gelen projeksiyonları beynin diğer kısımlarına gönderirler. Cerebellumun her bir yarı küreyi akson demetleriyle ponsun dorsal yüzeyine bağlanmış durumdadır. Bunlar üst, orta ve alt serebeller pedinküllerdir. Cerebellumda ortaya çıkan hasarlar ayakta durma, yürüme ya da koordine hareketleri gerçekleştirmede bozukluklarla seyreder. Müzisyen mesela yeteneklerini büyük oranda cerebelluma borçlu. Cerebellum görsel, işitsel, vestibüler ve somatosensör bilgileri alır. Bunun yanı sıra beyin tarafından yönetilen kişisel kas hareketleri hakkında da bilgiler alır. Cerebellum bu bilgileri entegre eder ve hareketler üzerinde düzenleyici ve yumuşatıcı bir etki sağlayarak motor çıkışları düzenler. Serebeller hasar sonucunda sarsak, kötü koordine, abartılı hareketler oluşmakla birlikte aşırı serebeller hasar sonucunda ayakta durmak bile imkansız hale gelir. Pons, beyin kökünde büyük bir kabarıklık şeklinde görülen pons, mezensefalon ile medulla oblongata arasında cerebellumun hemen ventralinde yerleşim göstermektedir. Pons, köprü anlamına gelir. Pons'un merkezinde uyku ve uyanıklık ile ilgili bazı çekirdekleri içeren retiküler formasyonun bir bölümü yer alır. Bunun yanı sıra serebral korteksten cerebelluma bilgi akışını sağlayan büyük bir çekirdeğe de sahiptir. Mielensefalon genelde medulla olarak adlandırılan medulla oblongata isimli büyük bir yapıya sahip. Bu yapı beynin sapının en kaudal kısmını oluşturur. Alt sınırı ise spinal kordun rostral ucunu oluşturur. Medulla kardiyovasküler sistemle, solunumla ve iskelet kas tonusuyla ilgili hayati işlevleri kontrol eden retiküler formasyona ait bazı çekirdekleri de içerir. Çevresel sinir sistemi artık oradan omurilik, omurilikten işte spinal sinirler çevreye dağılıyor. Bunun yanında bir de kraniyel sinirler var. Çevre doğrudan beyne bağlanan çevresel sinirler bunlar da. İşte olfactory koku getiriyor. Okülomotor göz hareketlerini sağlıyor. Yine troklear göz hareketlerini sağlıyor. Abducens göz hareketlerini sağlıyor.
Okülomotor göz hareketlerini sağlıyor. Optik görsel duyumu sağlıyor. Trigeminal yüz duyumunu sağlıyor. Facial tat ve yüz kasını sağlıyor. Yüz kasını kontrolünü sağlıyor. Vestibulokohlear denge ve işitme ile alakalı. Glossofaringeal boğaz farinks kası, tat yine glossofaringeal. Vagus iç organlar, aksesori boyun kas, hipoglossal da dil hareketlerini sağlayan kraniyal dil hareketlerinden veri getiren ve götüren kraniyal sinirler. Artık bunları da öğrenmiş olduk. Bir şöyle yine parçalardan geçelim üstünden. Medulla spinal kordun tepesinde yer almaktadır. Omurilik soğanı olarak bilinir ve önemli yaşamsal faaliyetlerin sürdürülmesini sağlar. Örneğin kalp atışı ve solunum. Bedenin sağ ve sol yanından gelen duyusal sinirlerin çaprazlaştığı yer. Yani bedenin solundan gelen sinyaller beynin sağına, sağından gelen sinyaller beynin soluna gitmekte. Pons medullanın hemen üzerinde yer alıyor. Arka beyni beynin diğer yapılarına bağlayan bir köprü görevi görmekte. Hareketlerimizi koordine etme imkanı tanıyor. Uyku, uyanıklık, rüya ve genel uyarılmışlık düzeyimizi etkiliyor. Retiküler formasyon dünyadan gelen dış uyaranlara karşı seçici olmamızı sağlıyor. Bedene vigilans yani tetikte olma özelliği katıyor. Retiküler formasyonun bir özelliği ise beynin üst bölgelerini uyararak uyanık kalmamızı sağlaması. Bu bölgenin zarar görmesi halinde derin uyku ya da koma hali görülüyor. Beyincik ya da cerebellum, kafanın altında küçük bir beyin gibi görülen yapı beyincik. Beynin istemsiz motor hareketleri ve vücudun denge koordinasyonundan sorumludur. İnsanlar spinoserebellar dejenerasyona uğradığı zaman dengelerini kaybeder, yürüyemez, geveleyerek konuşur, hatta kaşığı ağzına bile götüremez. Limbik sistem, korteks altı yapılar olarak bilinen ve bizim istemli hareketlerimizi kontrol eden bazal ganglia ile beynin diğer bölgelerine bağlanan 5 farklı parçadan oluşmaktadır. Bu 5 parça talamus, hipotalamus, hipokampus, amigdala ve singulat kortekstir. Hatta papes halkası deniliyor. O bölgeye böyle halka oluşuyor. Papes halkası da yine limbik sistemle alakalı bir bölge. Talamus beynin sekreteri. Bedenimiz 5 duyuyu algılamak için özel reseptörlerle donatılmış. Bu reseptörlerden alınan duyusal sinyaller beyinde durak dediğimiz talamusa gelir. Talamus işlemek, İstenen talamus işlemek istenen duyuyu duyusal çağrışım alanlarına gönderir. Koku hariç, çünkü kokunun beyinde özelleşmiş koku yumruları vardır. Bu yüzden koku diğer duyular gibi talamusa uğramak zorunda değildir. Neydi kokunun alındığı şeyler? Kraniyel sinirler. Bakalım. Olfaktori. Hipotalamus talamusun hemen altındaydı. Vücut ısısını, uykuyu, uyanıklığı, cinsel aktivite ve duyguları düzenliyor. Hipofiz ve epifiz bezlerini kullanarak hormonlara hükmediyor. Uykunun ana şalteri olarak bilinen ventrolateral preoptik nükleus VPN'yi hipotalamusta bulunuyor ve çalıştırıldığında beyni uyanık tutan bölgeler kapanıyor, yani uyuyoruz. Günlük biyolojik ritmimizi düzenleyen suprakiazmatik çekirdek de hipotalamusta yer alıyor. Hipokampus Yunanca deniz atı anlamına geliyor ve deniz atına benzeyen bu yapı medial temporal lob içerisinde beynin iki tarafında da bulunmaktadır. Araştırmalar hipokampusun beynin başka yerinde depolanan uzun süreli anıların oluşturulmasında etkili olduğunu, başka yerde depolanan uzun süreli anıların oluşturulmasında etkili olduğunu buluyor. Amigdala duygusal olaylara tepkilerimiz ve duygusal anılarımızın kalıcı hale gelmesine yardımcı oluyor. Talamus ve prefrontal korteksle birlikte korku ağını oluşturuyor. Singulat korteks, korteks üzerinde bulunan limbik yapı, korpus kallosumun hemen üzerinde bulunuyor. Seçici dikkat, yazılı kelime tanıma ve çalışma belleği üzerinde etkili dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, şizofreni, majör depresyon ve iki uçlu bozukluklar ile ilişkili olduğu bulunmuş. Beyin kabuğu yani kortekse gelirsek, korteks her biri farklı işlevlere sahip 4 ayrı bölgeye veya loba ayrılmış. Bunlar zaten frontal, parietal, oksipital ve temporal lob. Broca alanı sol frontal lobda bulunur ve kelimeleri anlamlı cümle haline getirmemizi sağlar. Hasar görmesi durumunda Broca afazisi meydana gelir. Yani söylenenleri anlayabiliriz ancak akıcı cümle kurarak konuşamayız eğer Broca afazisi olursa. Oksipital lobda da birincil görsel korteks, görsel çağrışım alanı ya da primer görsel korteks, birincil görsel korteks ve görsel asosyasyon korteksi de görsel çağrışım alanı biraz önce gördüğümüz. Devam ediyoruz. Dördüncü bölüme geçmeden bir şunu şey yapalım. Evet. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.